Bu sıra sosyal medyanın da etkisiyle yok işte Manisa'ya açalım, Almanya'ya açalım. Kardeşim bu dükkan kapanmadan ben eve gidip uyuyamıyorum. O dükkan kapanacak, çalışma arkadaşlarım sağ salim evine gidecek. Ondan sonra evime gidip yatacağım. Yıllardan beri böyle geldi, böyle alıştık. Şimdi başka bir yerde bir dükkan açsak, ben takıntılı bir adamım biraz. Acaba sandviç düzgün çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Gelen dostlar memnun mu değil mi? En önemli reklam buraya gelen dostların. Çalışma arkadaşlarımı toplantılarda hep bunu anlatmaya çalışıyorum. O insanlara özel hissettireceksin kendini ve dostluğun oluşacak. Buraya gelen herkese bir dost olacaksın, arkadaş olacaksın. 22 sene önce burada tanışmışlar. Ondan sonra nişanlanmışlar, evlenmişler. Kızları da avukat olmuş. Kızlarıyla bir geldiler burada. Bunun mutluluğu nerede var? Adam 15 sene önce askerlik yapmış burada. Tabii askerken burada yiyorlar, içiyorlar filan. 15 sene sonra geliyor çoluk çocuğuyla yaşlanmış. Ya diyor abi beni tanıdın mı? Ya benim 100 tane şubem olsa ne olacak? Evine gelen misafire dostunu, arkadaşını nasıl ağırlıyorsan, nasıl misafir ediyorsan öyle misafir edeceksin. Ondan sonra bir yerde bir sandviç mevzusu açıldı mı şunu dedirtebiliyorsan olay bitmiştir. Sen gel bizim Temel Reis'ten sandviç ye. Bizim Temel Reis ne yapıyor? Benimsiyor insanlar. Bunu yapabiliyorsan ondan sonra başarı da geliyor, para da geliyor. Mutlu etmeden mutlu olamazsın kardeşim. Bizim prensibimiz bu. Ya sen bunu yaptın mı hem parasını alıyorsun hem teşekkür alıyorsun. O da mutlu, sen de mutlusun. Şimdi 365 gün bu insanlar geliyor senden parayla yiyor. Evine söylüyor, iş yerine söylüyor. Kalkıp geliyor kilometrelerce yol yapıyor. Kardeşim bir günde sen ver ya. Bir günde sen gelenle dostlarına ikram et, ne olmuş yani? Allah bereketini arttırıyor. İzmir Kömür'de sandviç. Bunun marka tescili nacizane bu kardeşinizde. Tescilliyiz kardeşim. Var başka tescili olan? Yok. Bu sandviçi İzmirli yapacak kardeş. Malzeme çok önemli. Kömür ateşinde. Kömür esprisi orada. Sandviç İngiltere'de böyle sahil kasabası San ve Witch. Yani kumların üstündeki şehir demek. Buranın da bir tane lordu var. Valisi gibi o zamanlar tabii. Bu da bizim İzmirliler gibi keyfine düşkün. Gezmeyi, tozmayı, eğlenceyi seven bir insan. Tabii o eğlenceden kopmamak için diyor ki bana oradan ekmek arası et met bir şeyler koyun. Bu yemek sandviç lordunun yemeği diye çıkıyor. Bir de bunu İzmirli yaparsa lordların yemeği. Lordlara layık bir yemek. Öyle hemen sandviç diye öyle şey yapmayın yani. Ha, tabii yaptığın işi de biraz bileceksin yani şimdi. Biz bu işin şey diyor ya imalatını, ithalatını gerekirse ihracatını da yapıyoruz. Yani bu işi bizden daha iyi bilen kimse. Bu konuda iddialıyım. Mütevazi olamayacak. Sattığın ürünü bileceksin. Pişirme derecesini bileceksin. Ekmek nasıl kızaracak? Kömür ateşi çok harlı olursa yakar. Demleme ateşinde olacak. Ekmek iyice kızaracak. Hamur olmayacak. Üstüne bir de tereyağı. Yani salamını, sucuğunu, kaşarını. Özellikle sandviçin olmazsa olmazı peynir, kaşar. Ayrı bir lezzet veriyor. O da Tire'de bizim kendi imalatımız. Günlük 25 ton süt işliyoruz. İmalatı sade burada değil. Piyasaya da dağıtıyoruz. Meslektaşlarımıza da servis yapıyoruz. Meslektaşlarıma tavsiyem düzgün malzeme kullan. İşini düzgün yap. Ondan sonra sosyal medyadan destek alsınlar. Ha, biz bunun geri dönüşlerini çok güzel yaşadık. İşini güzel yapan meslektaşlarımıza başarılar.
Bütün hedefim İzmir sandviçini coğrafi lezzetlerde işaretletmek. Çünkü neden? Şimdi sandviçi sabah yersin, öğlen yemeğinde yersin, akşam yemeğinde yersin, gece acıkırsın bir daha yersin. Yani bütün öğünlerde yenen bir yiyecek. İkincisi bunu öğrenci yiyor, çocuk yiyor. Ondan sonra ne diyeyim, sanayide çalışan tamirci yiyor. Evdeki dede yiyor, babaanne yiyor. Herkes yiyor bunu. Bir de İzmir'de yapılıyor. Yani İzmir'de coğrafi lezzetlerde sandviçi işaretleteceğiz. Hedefimiz bu. Ben bu mesleğe aşığım kardeşim. Ben bu işi seviyorum. Severek yapıyorum. Sevmiyorsan bir işi yapma. Birinci tavsiye bu. İkinci tavsiye, artık insanlar bir kere kandırabilirsin. İkinciyi kandıramazsın. Hakkını vereceksin, malzemeni iyi kullanacaksın, güzel yapacaksın, memnun edeceksin ve nasıl olsa müşteri geliyor, fiyatı yüksel. Bunu yapmayacaksın kardeşim. Şimdi bunu öğrenci yiyor, emekli yiyor. Şimdi sen fiyat politikanı iyi ayarlayamazsan ne olacak? Öğrenci yiyemeyecek, emekli yiyemeyecek. Ben buna karşıyım kardeşim. Ha, Allah bereket versin. Hakkını alacaksın, paranı yani zarar etmeyecek şekilde, kendini de geçindirecek, hayatını geçirecek şekilde paranı kazanacaksın ama ya nasıl olsa bir rüzgar geldi, işte fiyatları şöyle yapalım, böyle yapalım, ona karşıyız kardeşim. Bu bizim senelerdir uyguladığımız politika. Çok şükür zararını görmedik, faydasını da gördük. Beraber çalıştığımız arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, bizde öyle hani çok eleman değişmez. Gündüzdeki benim genel müdürüm 18 senedir yanımda. Oğlum doğduğunda işe başlamıştı. Hala daha beraberiz. Mesela diğer ustalarımız, kardeşlerimiz 15 sene olan var, 13 sene olan var. Onlar beni anlıyor, ben onları anlıyorum. Personel mutlu olmazsa verimli çalışamaz. Onların da mutlu olması lazım. İzin günleriydi, maaşlarıydı. Ona göre ayarlayacaksın. Severek işe geldiği zaman zaten o güler yüz, samimiyet müşteriye de yansıyor. Bu sefer kendini boşa çıkartıyorsun. En akıllı işletmeci, yönetici kendini boşa çıkartan yöneticidir. İşiniz belli bir potansiyeli yakaladıktan sonra ama kendimiz de çok çalıştık. Ocakçılık yaptık, bulaşıkçılık yaptık, garsonluk yaptık, kuryelik yaptık, hepsini yaptık, çalıştık. Yani belli bir potansiyele gelene kadar çok çalıştık. Yani belli bir şeye geldikten sonra da yanıma eleman yetiştirdim, kendimi boşa çıkardım. Eleman yetiştirdim, kendimi boşa çıkardım. Daha sonra nasip oldu bu mesleğin yöneticiliğini de yapıyoruz. İzmir Lokantacılar Odası'nda başkan vekilliği görevimiz de var. Sağ olsun meslektaşlarımız bize güvendi, sevdi bizi. Dedi ki bu işi bunlar yapar. Seçimle geliyoruz biz de. Bu biraz propaganda gibi oldu. <laughs> Mesleğimize hizmet etmek için bu mesleğin yöneticiliğini de yapıyoruz. Dediğim gibi çok çalıştık. Eğitimli, özverili çalışma arkadaşları yetiştireceksin. Geleni memnun edeceksin. Ondan sonra başarı geliyor. Başarı geldikten sonra para da geliyor zaten.